Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle bilgisayarımız bir dakikada bilgisayarımızı nasıl hızlandıracağımızı anlatacağım. İlk önce Windows R. Buradan şimdi temp yazıyoruz. Temp yazalım. Temp'imizi açtıktan sonra ne varsa silin. Ama ben kullanmadığım bazı dosyaları sileceğim. Yusuf Emir, BMP, bekleyin. Kullanmadığım klasör yok. Temp'teki dosyaları silmeyeceğim ben. Şimdi buraya disk, bekleyin şunu listeden kaldırayım. Disk temizlemeyi açalım buradan. Tamam diyoruz. Ne varsa sileceğiz arkadaşlar disk temizlemede. Bilgisayarımızdan da bunun sayesinde hızlanır. Kullanmadığımız dosyalar mesela ben onları istemediğim şekilde hizmet yedek paketi taranıyor. Sistem hatası bellek ve doküman dosyaları taranıyor şu anda, bekleyin. Windows Update temizleme. Bekleyin, açılıyor. Arkadaşlar belki ben bu videomu 4 dakikada çekebilirim bilgisayarımızı hızlandırabilmek için. Bekleyin, şu an taranıyor. Bekleyin, disk temizleme şu an başlatılıyor. Videoma tekrar geri dönelim. Arkadaşlar şimdi karşımıza şöyle bir ekran gelecek. Şimdi buradan karşıdan yüklenen program dosyalarını sileceğim. Geçici internet dosyalarını sileceğim. Hizmet paketi yedek dosyalarını silmeyeceğim. Küçük resimleri kaldırıyorum. Ne varsa ben burada sileceğim. Çünkü kullanabilirim ben. Update temizleme değil. Sadece bu ikisini seçeceğim. Tamam, dosyaları sil diyorum. Karşına yüklenen geçici dosyalar silindi gördüğünüz gibi. 150 GB'lık yer var. Şimdi bilgisayarında Windows R'ye basıyoruz. Msconfig yazıyoruz. Config, msconfig yazdıktan sonra buraya ön yüklemede gelişmiş seçeneklerden işlem sayısı 4. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Aynı zamanda ekran parlaklığını düşürelim. Boşuna güç harcamasın. Umarım yapabilmişsinizdir.